Bir o şu ev bozuk işte. Camının orası camı bozuk işte. Geri kalan hepsi eski ev.
Ha, orayı yenilemişler.
Daha odunlar var oğlum.
Ne? Bu odun hazır odun değil mi?
Öyle birisi yapmış ne güzel.
Satıyor herhalde adam bunları.
İnşallah sonra nereye geldik?
Vallahi.
İnşallah boştur.
Dolu olabiliyor mu?
Olursa kayaya çıkar.
Tam şu aşağıda kaldım işte. Kaya var ya bak.
Anladım.
Tek kayanın orada kaldım. Gelemedim oradan buraya.
Ya yazık olmuş o kadar yola be.
Vallahi billahi billahi. Odun dolu burası.
Var var odun burada adama.
Nereye gidelim ki?
Oraya gidelim oraya.
Keşif yapalım.
Hey, bidonu doldurun da her an su bitebilir. <laughs> Baksana bak lan.
Su bitti, su bitti bitecek.
O.
Nereye kuralım lan ya?
Aşağıdaki çeşmeler hep kuruydu.
Aa kayanın hemen şuraya kuralım da.
Aa bak çok güzel burası ha.
Yok yerim. Şöyle.
Şuraya bacana burası iyiymiş. Baksana bak. Ayrı bacak bak bak inişe bak ama bak.
Merdiven ne? Tabii tabii. O yangın merdiveni esasen.
Buradan da su akıyor.
Güzel.
Otur abi su bak.
O şeyden daha yalaktan geliyor. Ondan içmem ben. <laughs> Aa bak şuraya yapalım işte.
Aa Mustafa.
Neresi? Ha düz yeri değil mi?
Abi bir çift vardı lan. Aha lan.
Kulübe vardı.
İşler buraya.
Aha.
Kapıyı kim kapattı lan? Ne oldu? Kapıyı kim kapattı lan kendi kendine?
Eyvah oğlum burası lanetli. Lanetli oğlum, kapı kendi kendine kapandı.
Oo, odun toplamadık, odun varmış burada zaten da.
Tam şuraya oturacak.
Ama ne var orada bak, yerdekilere bak. Mayın. Mayın.
Mayın.
Sandalyeler.
Mayın.
<laughs> Mayınlara bastım her an patlıyor.
Mayın. Buraya oturalım.
Aa, burası iyi işte. Şuraya oturalım.
Şuraya şuraya bak.
Sandalyeleri koyalım şuraya.
Bak.
Aa buraya nasıl sandalye?
Bak burası olur abi.
Aa burası olur lan orada.
Bak dümdüz.
Sandalyeleri koyalım.
Uyar uyar.
Nasıl amcanın burayı konuyu daha düz burası.
Orhan olur buraya işte. Tamam. Uygun, odun da dolu.
He?
Ya neresi olursa olsun.